Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben köyden bu hafta dolapları sileceğim. Bana hep sorular geliyordu. Aynur, dolapları nasıl siliyorsun, içine ne koyuyorsun diye. Bakın dolaplarım bayağı kirlendi. Ve gerekli olan malzemeleri söylüyorum. 2 tane bez, eldiven, 2 yemek kaşığı mutfak deterjanı, herhangi bir deterjan olabilir. 2 yemek kaşığı da boraks ve sobanın üzerinde ısıttığımız su. Boraks ne diye sorarsanız size şöyle göstereyim. Ben mutfağımda genelde bunu kullanıyorum. Trendyol'dan, hepsi buradan bulabilirsiniz. Evet, şimdi deterjanlarımı koyuyorum. Ve içine sıcak suyu ilave ediyorum. Bezlerimi de koyuyorum. Aktifleştirdim ve şimdi bezimi sıkıyorum. Bu şekilde mutfak dolaplarının hepsini sileceğim arkadaşlar. Buralara çok dokunduğumuz için arkadaşlar el izleri çok fazla oluyor buralarda. Bir de benim dolaplarım beyaz olduğu için ekstra daha çok kirleniyor. Ama beyazdan gerçekten memnunum. İçlerini de silelim. Daha sonra sirkeli suyla kurulayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir taraftan da öğlen yemek için kuru barbunya pişireceğim. Barbunyamı güzelce yıkıyorum. Bunu sobamın üzerinde haşlayacağım biraz. Renkli suyu çıksın diye. Tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine de sobada kaynattığım sıcak suyumu ilave ediyorum. Bu şekilde biraz sobanın üzerinde haşlayacağım. Sıcak suyumu ilave ediyorum arkadaşlar. Burada barbunya pişecek.
Ona göre işçilere yemek getireyim de Kepez Belediyesi'nde. Allah Allah.
Çekiyor mu şimdi?
Çekiyor. <laughs>
Tövbe yarabbim ya. Bismillah. Çocuğa yemek yedirmiyorsun ya.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
İşçilerin yemeğini hazırladık. <laughs>
Maşallah.
Sen niye yemek çekiyor?
Ha? Elimin değdiği yerler kir olmuş.